Herkese selamlar. Bundan sonra her dersin veya sunumun önünde bu bilgilendirme introsu olacak. Zira konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Hepsine aynı anda cevap verme şansım yok. O yüzden bu kısa bilgilendirme introsunu bundan sonra her dersin ve sunumun önünde ekleyeceğim. Ana sitemiz bu. ibranice kursu nokta com. Bu adresi yazdığınız zaman bu internet sitesi açılacak. Burada bütün derslerin çalışma dokümanlarını indirebilirsiniz. Listeye göre düzenlenmiş hepsi. İlgili oynatma listelerinin, listelerinin tüm çalışma dokümanlarını buradan indirebiliyorsunuz. Bunun dışında temel bilgiler bölümünde yine bazı temel bilgilerle ilgili çalışma dokümanlarını indirebilirsiniz. Şuradaki ise video dersler diye düzenlemiş olduğum sayfa ise yeni başlayanlar için belki YouTube'dan takip etmek zor olur veya anlaşılması zor olabilir diye burada sayfaya videoları yerleştirmiştim. Buradan inceleyebilirsiniz. Yine bunun dışında ana sayfada bazı önemli derslere direkt bağlantılar var. Alegori serisi mesela. Yine ek olarak okuma alışkanlığını geliştirmek isteyenler için ücretsiz P D F gazeteler, yine P D F çocuk hikaye kitapları var ve yine P D F güncel sosyal kitaplar var. Bunların herhangi bir şekilde telif hakkı ile ilgili herhangi bir sorun yok. Ücretsiz olarak yayınlayabileceğimi ilgili kişilerden onay alarak eklemiştim. Ana sitemizin yapısı üç aşağı beş yukarı böyle. Zamanı olan arkadaşlar tek tek girip inceleyebilir. Bunun dışında sosyal ağlara aşina olan arkadaşlar için kullandığım Instagram ağı böyle. İbranice dil kursu yazarak aratıp bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Ben de çok anlamıyorum açıkçası. Çok Instagram'dan. Fakat böyle elimden geldiği kadar güncel tutmaya çalışıyorum. Burada her gün bir görsel ekleyerek o görselle ilgili kelime bilgisi veriyorum. Mesela bugün eklemiş olduğum nofar kelimesi var. Yani nofar nilüfer demek. Ondan bir önceki görsel trenle ilgiliydi. Yine yukarıdan çekmiş olduğum bir görsel. O görselle ilgili İbranice harf kelimenin nasıl yazıldığı, tek tek harfleriyle yazıyorum. Altına nasıl okunduğunu ve anlamını ekliyorum. Belki her gün bir kelime öğrenmek isteyenler için faydalı bir yer olabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında daha etkin nasıl kullanılır bilmiyorum. Belki zamanla öğrenebilirim. Instagram sayfası da böyle. İbranice Dil Kursu diye arattığınız zaman bu sayfaya ulaşmanız mümkün. Bunun dışında Facebook ağına aşina olanlar yine İbranice Kursu diye arattığı zaman, arattığı zaman bu sayfaya ulaşabilirler. Burada da yine yapmış olduğum derslerin duyurularını yapıyorum.
İşte en son eklemiş olduğum şey evrensel tanımlarla ilgili bir sunum yapmıştım. Alternatif, pozitif, illüzyon gibi kelimelerin İbranice'nin, İbranice'de nasıl türetildiği ile ilgili bir sunumdu bu. Facebook sayfası da böyle. Bunun dışında yine kısaca YouTube kanalının nasıl kullanılacağına ilişkin bir bilgi vermek istiyorum. Yine ibranice kursu diye arattığınızda bu sayfaya ulaşacaksınız ki zaten bu videoyu da YouTube'dan izliyorsunuz ama lütfen burada şuna dikkat edin. Oynat, oynatma listelerine geldiğiniz zaman burada konulara göre bütün videoları listeli halde bulabilirsiniz. Şayet yeni başlıyorsanız tavsiye edeceğim seri iki bin on dokuz Güz Dönemi Hazırlık Dersleri. Bu seriye tıklayın. İlgili dersler sıralı bir şekilde önünüze gelecektir. Yine ilgi alanlarınıza göre alegori serisi burada, fiiller serisi burada, ibranice konuşuyoruz gibi bir seri var. Gezi serisi var. Bu belgesel niteliğinde diyebilirim. Bilgelerimizin sözleri gibi birçok oynatma listesi var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Tehilim var. Tehilimden sunumlar. Benim tavsiye ettiğim yeni başlayanlar için seri bu. iki bin on dokuz Güz Dönemi Hazırlık Dersleri. Buraya tıkladığınız zaman tüm dersleri şurada sıralı olarak izleyebileceksiniz. YouTube kanalda böyle. Abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Paylaş linki e, sekmesiyle galiba farklı sosyal ağlarda direkt paylaşma e, opsiyonu çıkıyor karşınıza. Bunun dışında katıl diye bir şey eklendi YouTube e, kanallarına. Buradan da anladığım kadarıyla dahil olmak isteyenler veya bir nevi bağışta bulunmak isteyenler katıl tuşuna tıklayarak orada bir takım yönergeler var. Onları doldurup şey yapabiliyorlar yani. Çok da anladığım bir şey değil gerçekten. Meraklısına. Özet olarak ibranice kursu nokta com ana sitemiz, Instagram sayfası böyle. İbranice Dil Kursu diye aratıyorsunuz. Facebook sayfasına ulaşmak için ibranice Kursu diye aratıyorsunuz ve yine ibranice Kursu diye YouTube'da arattığınız zaman bu sayfaya ulaşıyorsunuz. Umarım bu intro birçok soruyu cevaplamış olacaktır. Bir başka sunumda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Bu sunumda Milot Kişur dediğimiz yani bağlaçlarla ilgili tüm kelimelerin listesini göreceğiz. Biraz uzun sürdü hazırlamam çünkü gerçekten ilginç bir konu. İbranice'de son derece fazla milot kişur var. Az sonra göreceğiz. Başta şunu belirtmek isterim.
Bütün milot kişurların anlamları Türkçe, Türkçe diline yüzde doksan beş yakın. Bazılarında farklılıklar olabilir. Bunun sebebi iki dil arasındaki kültür farklılığı. Bunu böyle bilmek ve kabul etmek lazım. Bununla ilgili birkaç tane örnek olacak zaten önümüzde. Ama anlamları yüzde doksan beş en yakın haliyle bu şekilde. Diğer taraftan bunları anlayabilmek için aslında kelime hazineniz ne kadar zenginse çok daha rahat anlarsınız ve kavramlar zihninizde daha iyi yer edinir ve anlamını bulur. Ama her halükarda herhangi bir makale okurken, herhangi bir film izlerken burada göreceğiniz bütün milot kişurlar son derece faydalı olacaktır. Çünkü cümleyi anlamaya ve konunun bütünlüğünü kavramaya son derece faydalı olan ek ifadeler ve kelimeler. Bunlar da kendi içinde yine bazı e, başlıklara ayrılıyor. Sebep bağlaçları, milot siba. Tek tek başlayalım. Ekev, sebebiyle. Mipne şe, çünkü. Meacher şe, den sonra çünkü. Beşel, nedeniyle sonucunda. Keyvan şe, çünkü. Mişum şe, çünkü. Gördüğünüz gibi anlamları aynı. Yani İbranice'deki anlamları da aynı. Keyvan şe'de anlamı bu, Mişum şe'nin de anlamı bu. Her ikisi de kullanabilir. Kişinin tercihine göre değişiyor bu. Novea mikahşe, bundan kaynaklanıyor ki. Lefişe, e göre. Hayotşe, den beri, bir zaman ifadesi İngilizce'de since diye geçiyor daha çok. Hoil ve, çünkü, ki, çünkü de diyebiliriz, ayrıca ki de diyebiliriz. Yan ki, bu sebeple ki, bishut sayesinde, hodot sonucunda, todot sayesinde, al afşe, e rağmen, laregel amacıyla, biklal'den dolayı. Edatlar dersini takip edenler de bilecektir biklal. Aynı zamanda bir edat. Şu iki örnekte gördüğünüz gibi hodot, todot aslında kökü veya günlük hayatta toda dediğimiz yani teşekkürden geliyor. Oradan türetilmiş. Bir işin sonucunda veya bir e, eylemin sonucunda anlamına da geliyor. Hodot, todot.
Mehmet biraz garip. Bu da çünkü. Mişum çünkü. Mipat nedeniyle. Bigin açıklık için. Ketotsami diye devam eder sonucunda. Bikvot kah sonuç olarak. Diğer alt başlık Milot Nigut zıtlık bağlaçları. Ulam oysaki, Heref eramen, aval fakat, ah fakat, baram ancak, leumat zot diğer taraftan veya buna göre, kar'a amok nifar beyn aralarındaki derin fark, aralarındaki büyük fark diye çevirebiliriz. Ela daha ziyade, daha ziyade fakat ama özellikle belirtiyorum, dersleri takip edenler de hatırlayacaklardır ki ela kelimesinin anlamı kullanıldığı cümleye duruma göre çok değişir ama ziyade fakat diyebiliriz genel olarak. Şone betahlit haşinuy, değişim amaçlı fark. Dafkarak bilhassa sadece. Şone mikatse lekatse, uçtan uca fark. Leumat aksine. Sunumun başında ifade etmiş olduğum gibi kelime hazineniz ne kadar iyiyse bunları daha iyi anlama şansınız yüksek. Çünkü şone fark demek, katse uç demek, mikatse lekatse uçtan uca fark. Yani bu kelimeleri daha önce görmüş bir kişi zaten yüzde doksan beş anlayacaktır buradaki bağlacın ne demek istediğini. Benigut le aksine, keneget karşısında veya karşıtında, umnam aval belki fakat, imzot bununla beraber, le keore görünüşte sözde, bemabat rişon niten ilk bakışta verilen, mabat bakış demekti, görüş demekti, rişon ilk demekti, niten notenden geliyor, vermekten geliyor. Böyle birleştirebilirsiniz. Bemat rişon noten, yani ilk bakışta görülen şey. Ama burada niten dediği için ben verilen yazdım ki notenden geliyor. Ama biz bunu Türkçe'ye çevirirken şöyle de diyebiliriz. Bemat rişon niten, ilk başta görünen o ki gibi diyebiliriz. Laniyah varsaymak.
Tosefet, ekleme. Benosaf, ek olarak, yiter alken, ayrıca, davar nosaf, ek bir şey, gam, ayrıca, kımokah, ayrıca da diyebiliriz. Kımo bildiğiniz gibi gibi anlamına da geliyor. Kımokah, bunun gibi de diyebiliriz. Bu şekilde de diyebiliriz. Belirttiğim gibi yani kullanılan cümleye göre, duruma göre değişebilir. Nosaf alkah, ek olarak, af gerçi ise de rağmen, zot ve ot, ayrıca üstelik, lemala mize, bunun üzerinde, panim nosofot, nosfot le inyanze, konunun başka bir yüzü. Yitre mikah, dahası daha önemlisi ve gamzot ve bu da, ve lo ot ele ve fazlası değil ama, lo dayşe pek değil, husmi aheret bunun dışında, lemaşal örneğin, ledukma örneğin, kegon gibi. Sonuç bağlaçları milot totsa'a. Totsa sonuç demek zaten. Lefikah böylece, mişumkah bu yüzden, mistaber ki dönüşüyor çıkıyor ki, hodot lekah bunun sayesinde, ketotsa mikah sonuç olarak, mikol makom her durumda anlamına gelir. Buradaki makom yer demek, fakat mikol makom diye kullandığımızda her durumda desek daha doğru olacak. Lachen bu yüzden, min haomer lail yukarıda bahsedilenlerden, Yoseşe'den çıkar ki, Ekevzot buna takiben, Alken bu nedenle, İlakah bu nedenle, Biklalze bundan dolayı, Hamaskana haolahi ortaya çıkan sonuç şudur ki, Nimseşe mevcuttur ki, Mikanşe bu nedenle. Hezber ve hakdam, hadgama açıklama ve gösteri ifadeleri, belirtme ifadeleri, açıklama ve belirtme de diyebiliriz, gösteri de diyebiliriz aslında. Klomar demek o ki, dehaynu yani Rosella Lamar söylemek istediğim, Roselomar söylemek istediğim, Have Omer manası, Bemili maharot diğer bir deyişle, diğer bir açıklamayla, diğer bir ifadeyle, Miştama mizot anlaşılır ki, Zot omeret bu der ki, hu aşer bu demek olur ki, Leomor, Leoma, Leomor der ki, Leomar da diyebiliriz, Leomor da diye olarak da geçiyor bazen, der ki, Lilmotşe öğreniriz ki, Piruşo şelde var, Piruşo şelde var anlamına gelir ki. Yani şu davarın yorumu, Piruşo şelde var. Bu şu anlama gelir ki. Feragat bağlaçları milot vitur. Vitur aynı zamanda iptal anlamına gelir. Feragat da diyebiliriz. Af alpi olmasına rağmen, lamrot olmasına rağmen, afşe buna rağmen, lamrot zot buna karşın, al afzot buna rağmen, af alpiken olmasına rağmen. Dikkat ederseniz birbirlerine çok benziyorlar. Al af rağmen, gamki ayrıca çünkü, afilu bile, afki rağmen, bekol ofen her neyse, alkolpanim ne olursa olsun. Dikkat ifadeleri nishim ve hiru, e, ve zeyrim. Kanire görünüşe göre ki dikkat ederseniz roe fiilinden geliyor. Roe görmek demekti. Kanire görünüşe göre. Yithen belki, mitkabel al-hadat olası akla yatkın. Mitkabel al-hadat olası akla yatkın. Karov lavaday kesinli, kesinliğe yakın, keskinliğe yakın. Nir'eşe görülür ki, bederehlal genellikle, evşarşe mümkündür ki, ulay belki, domeşe öyle görünüyor ki, min hes, minastam öyle görünüyor ki. Karşılaştırma bağlaçları milot haşva'a. Yehasitle nispeten, kahham öyle de, benigutle e karşın, kahaf öyle de, keşemşe tıpkı, kımo gibi, leumat kıyasen karşılaştırma ile ilgili kullanılan bir ifade, kefişe gibi, bedomele e benzer olarak, behaşva'a le e nazaran.
Belirleyicilik bağlaçları milim ha meviot hahlatiot haklatiot haklatiot. Barur lehalutin, açıkça tamamen. En safekşi, hiç şüphe yok ki. Lelo safek, şüphesiz. Domeşe, öyle görünüyor ki. Niten lo marşe denilebilir ki. Amaç bağlaçları milot tahlit, kedey için, leman uğruna, laşem için, almenat şe için, bematara şe amacıyla. Şne istediğimle rayon, fikrin iki tarafı veya durumun iki, fikrin iki tarafı dersek daha doğru olur. Evet. Mehat gisa bir yandan ve meidah gisa öte yandan, besto besdo haşeni şel hamatbea. Sat taraf demekti. B edatlardan biliyoruz, D de anlamına yani anlamına geliyordu. Yani orada burada anlamına geliyordu. Burada açıklamak istediğim şeyin altını özellikle çizmiştim. Sat yön de, yani taraf demekti. Diyor ki B sdo yani onun tarafı haşine haşine şel ha maf, e, matbea. Matbea İbranice aslında bozuk para anlamına geliyor. Yani bunu yalın haliyle çevirmek istersek bozuk paranın diğer tarafı dememiz lazım. Ama bildiğimiz gibi kendi kültürümüzde bu madalyonun diğer tarafı da olarak çevrilmiş. Burada aslında burada madalyonun diğer tarafında olarak yazdık çünkü B edatı var başta. Bunu kullanmadan da bir ifadede kullanabilirdik. Sto haşeni şel hamatbea. Yani o durumda madalyonun diğer tarafı anlamına gelirdi. Matbea, tekrar ediyorum, bozuk metal para anlamında. Bunu birebir çevirmiş, çevirmek isteseydik bozuk paranın diğer tarafında derdik. Fakat kendi kültürümüze bu madalyon diye geçti. Böyle bir deyim var. Madalyonun diğer yüzü gibi bir ifade. Ona yakın olması için böyle yazmakta daha faydalı olarak düşündüm. Lo kol şeken, garip bir ifade ama en yakın hali bu olsa olsa. Kal ve Homer. Arkadaşlar bu ifade, yani şu ana kadar okuduğumuz birçok ifade, evet Tora'dan gelen birçok ifade var ama özellikle Kal ve Homer gerçekten otantik yazıları okurken karşımıza çıkan bir bağlaç. Kal ve Homer Şuradan daha iyi anlayacağız. Al ehad kama ve kama, ikisi birbirine çok yakın, ikisi birbiriyle çok bağıntılı. Şuradan devam edelim. Al ehad kama ve kama, birbirine bağlı sebep sonuç. Kal ve Homer'de bu birbirine bağlı sebep ve sonucun genel olan yöntemin adı. Ancak böyle ifade edebilirim. Başka türlü de gerçekten kendi dilimizde ifade etme ihtimalimiz yok. Yani Tora yorumcularının veya Mişna veya bu tip otantik yazıların yorumcularının kullanmış olduğu bir tanım Kal ve Homer, yani o yazıların yorumlama yöntemine yapılan bir vurgu. O yöntemin isimlendirilmiş hali de diyebiliriz. Kal ve Homer. Yani güncel makalelerde karşınıza belki hiç çıkmayabilir. Bu tamamen otantik metinlerde karşımıza çıkan bir ifade ve şu ana kadar okuduğumuz birçok e, bağlaç kelimesi zaten kaynak olarak oradan geliyor. Hatkaşa, ahen aslında, ha, vurgu e, bağlaçları, ahen aslında beyihut özellikle, vaday kesinlikle, rauy la latgiş vurgulamaya değer, be meyuhat özellikle. Başta belirtmeyi unuttum. Şu an bu dosyayı internet sitesine eklemedim fakat şuradan temel konular kısmından indirebilirsiniz. Ders dokümanları temel konular kısmına ekleyeceğim. Buradan dosyayı indirebileceksiniz. Herhalde şu sıfatların üzerine ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Umarım faydalı bir sunum olmuştur. İbranice'de kullanmış olduğumuz bağlaç kelimeleri bunlar. Videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Dosyanın çıktısını alıp tekrar tekrar yazarak daha öğrenebilirsiniz. Bir başka sunum ve derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.